Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bugün sizlere bir vlog çekmek istedim. 2-3 gündür hastaydık. Evlere temizlik yapamadığım için bugün bir dip bucak annemle temizlik yapacağız. Camları sileceğiz. Perdeleri falan açacağım makineye. Havada güneş. Kaç gündür bir salgın var. Türkiye genelinde herhalde. Hiç öksürüyoruz. Ateşimiz oluyor. Hani testlerimizi falan yaptırdık ama yine de geçmedi. Şöyle de çamaşırlarımı kurutuyorum. Burayı da açtım, dışarıda kurutmuyorum. Şöyle perdelerimi falan attım. Kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarım daha duruyor, toplamadım. Şöyle bu kadar da dağınık bir mutfak. Kaç gündür dokunamadığım için böyle burayı da açtım. Temizlik, diğer odamın perdesini de attım. Şimdi annem de BİM'e gitti. Deterjan almak için çamaşır suyu, yağ çöz falan alıp gelecek. Birlikte temizlik yapacağız. Oğlumu da sabah okula bıraktım geldim. Hani kaç gündür o da hasta olunca gidemiyor okula. Bir gün gidiyoruz, bir gün gidemiyoruz. İşte bizde durumlar böyle arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Ne kadar güneş olsa da buzlanma da var, soğuk. Güneş ama ayaz da var yani dışarıda. Şöyle sizlere göstereyim. Hamza hemen gel oğlum oradan. Orası soğuk, gel. Bak kapıyı da çizmişler. Evet arkadaşlar, ben temizliğime başladığımda tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle temizliğime başladım. Buranın camlarını sildim. Tül perdelerimi attım. Şöyle göçecek gibi de kaldırdım her yeri. Şöyle sizlere. Buraları ben temizledim. Annem de şuranın camını siliyor. Şöyle birlikte yapıyoruz. Daha bulaşıklarıma hiç dokunmadım.
Sen bu ne sildin ya?
Ha, ha. Nasıl?
Şey, bezin kokusuna öldürmüş konu bir.
Şey ya.
Aman çok dökmüşsün.
Domestosu mu? Ha. Dikkat et düşme de. <coughs> Düşme, dikkat et de. Domestosu çok döktüydüm. Şöyle altlarını sildim de. Koltuklarımı da sildim. O aldığım oda spreyini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Göstermiştim daha önceki videomda. Onunla da silebilirsiniz. Gördüğünüz gibi mis gibi yaptı. Şimdi süpürgemiş. Tamam dur gel. Dur dur geldim. Hamza hemen ver annem.
O suyu al oradan.
Ver ver. Heh.
Şöyle süpürgemi şu tarafa alayım. Halımı kaldırayım. Şöyle yastıklarımı şu tarafa koyayım. Ay. Heh. Hava güneş diye başlamıştık ama havada bulut oldu. Bitmeyen oyuncak kabusları topla topla bitmiyor. Burada daha çamaşırlarımı falan toplayamadım. Bunun arkalarını silmiştim. Şöyle iteyim. Evet. Beni böyle ne diyeyim? Yesene oğlum üzümleri bak, her tarafa dökmüşsün Hamza Eymen. Neden yemiyorsun? Gel buraya.
Ne diyeyim ben?
Yemedi, döktü bak.
Seni vermiş.
Gel buraya. Biz böyle devam edelim arkadaşlar. Bittiğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar videomu başlattım. Şöyle temizliğimi bitirdim. Halılarımı falan sildim. Perdelerimi yıkadım. Şöyle sizlere de temizliğimi göstereyim. Şöyle mis gibi oldu her yer. Şöyle. Annem de burada namaz kılıyor. Böyle ödevlerini yapıyor Ahmet de. Şöyle her tarafımı tertemiz yaptım. Sıra geldi şimdi. Yemeğimi yapıyorum. Ne yapıyorum? Mercimek çorbası yapacağım. İçine soğan, patates, havuç koyacağım. Şöyle sesim de biraz değişik gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın, grip olduğum için. Şöyle tüpümü bir çalıştırayım. Çalıştırdım bunu böyle. Biraz yağ koyayım. Sizler neler pişirdiniz akşam arkadaşlar? Yemeklerinizi falan yaptınız mı? Heh, biraz şöyle. Şu yağ şurada dursun. Şuradan bir tane kaşık alayım. Şöyle annem de pırasa sökmüş gelmiş. Aşağıdan çamurlu suya ıslattım.
Şurada da tavuk kıymam var. Tantuni yapacağım. Onu da yanına şöyle biraz da tereyağı ekleyeceğim. Arkadaşlar lezzeti güzel oluyor. Şöyle. Ay. Dışına gitti. Şöyle içine. Ahmet gelir misin? Bir gel oğlum. Şu gel bir telefonumu tutuver de. Şöyle tut. Hadi yanacak şimdi. Evet arkadaşlar. Orayı ben şöyle içine havucumu da doğrayayım. Heh. Bu tamamdır. Şöyle. Biraz kavrulsun. Yağla. Kavrulsun. Şuradan tavamı alayım. Şuna da tantuni için soğanımla biberimi doğrayacağım. Gel annem bir tut ver kuzum. Şuraya. Şöyle. Tamam mı? Şöyle. Akşam oldu arkadaşlar, artık yemek isteniyor akşama illaki. Temizlik yapılınca temizliğimi yaptım. Evlerim mis gibi olduğumu çok seviyorum ben, tertemiz. Oturmayı 2-3 gündür hasta olunca yapamadık. Bugün annemle birleştik, yaptık. Şöyle. Normalde soğanları iri iri severim ama yemekte bizimkinler iri sevmedikleri için daha küçük doğramaya çalışıyorum. <coughs> Tamamdır bu. Ver anneciğim. Şimdi şöyle mercimeğim olmaya başladı. Kavruldu. Bir sos olmuş. Şuradan bir hemen su ekleyeyim ona.
Sizlere de tavsiye ederim, böyle çok güzel oluyor tadı. Ben de görümcemden aldım tarifini. Çok güzel yapıyor o. Bizimkiler de sevdiği için ben de bugün böyle yaptım. Normalde ben havuç koymuyordum. Tereyağı da eklemiyordum. Sonra bu haşlandı mı blenderdan çekeceğim. Üstüne de yağ kızartacağım. Pul biber ve nane ekleyeceğim. <coughs> Özür dilerim. Öksürmekten de biraz daha ekleyeyim. Şöyle pırasalarımız da çok güzel beyazlamış. <coughs> Hemen topladığımız mutfak geri dağılır. Ödevini mi yapacağım oğlum? Şöyle biraz da tuz ekleyeyim. Kameram biraz şöyle koysam. Ahmet'im ses yapma. Tuzunu da ekledim. Evet şöyle kapağını kapatayım. Ben böyle tantunimi de koyayım arkadaşlar. Yemeklerim piştiğinde tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle yemeklerimi yaptım. Mercimek çorbamı yaptım. Gördüğünüz gibi tam kıvamında. Blender'dan da çektim bunu. Üstüne de dediğim gibi yağ kızdıracağım limonla. Şöyle düdüklüden boşalttım bunu. Şöyle kıymamı da kavurdum, tantuni diğer adıyla yani tavuk kıymamı kavurdum. Soğan, biber, pul biber, karabiber, toz biber ettim. Güzelce kavruldu. Şuraya da grip olduğumuz için şey yapıyorum, içmek için bitki çayı. Bunun içinde ne var? Karanfil, tarçın, bal, zencefil, limon. Öksürmeye ve gribe iyi geliyor arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. Çünkü biz şöyle de pırasalarımı yıkadım. Hazır. Şöyle bulaşıklarımı yıkayayım. Bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Yeni yeni videomun devamı için kanalıma da kalın. Kanalıma abone olup bildirimlerimizi açıp like atmayı unutmayalım.